Ya çekmemişim ki. Dur. Şu Mahmut'un ki. Gel, gel, gel. Hadi gel. Aha hemen işiyor. Bu niye erkek değil? Bu erkek değil mi?
Yaşına gelmedi ya ondan ayağını kaydırmıyor.
He, ben de ona şaştım şimdi. Hadi koş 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 koş. Hadi eve gidiyoruz. Hadi. Hadi eve hadi. Hadi iyi akşamlar. Koş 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 koş. Mahmut'un köpeği koş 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 koş. Hadi koş. Hadi. Hadi yallah. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Heh. Maşallah. Koş koş. E, durmadan işiyorsunuz yani ha. Hadi koş, bende mama yok. Ya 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 ya. Sen Mahmut'un köpeği misin sen? Ya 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 ya. Benim Maraşlı sizi görürse tamam. Koş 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 koş. Sen kocaman olmuşsun be. Ha? Gel oğlum gel. Gel. Hadi koş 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 koş. Koş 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 koş. Hadi gel. Ha gidelim, ben size mama veririm. Hadi gel. Weiter. Hadi koş. Ay başım dönüyor. Hadi koş. Hadi.